Cumhurbaşkanı tartışması parlamentodaki bütçe görüşmelerine ve bütçe komisyonlarına da damgasını vurdu. Abdüllatif Şener biliyorsunuz kendisi e, Fazilet Partisi döneminin milletvekili, sonra e, maliyeden sorumlu e, e, başbakan yardımcısı, bakandı. Uzun yıllar siyasetin içinde, parlamentoda belki kırk yılı mı var acaba Sayın Şener'in, Abdüllatif Şener'in? Onun da içinde bulunduğu komisyon tartışmaları sırasında söz döndü dolaştı Cumhurbaşkanı'na geldi ve Abdüllatif Şener bence e, tarihe geçecek iki kısa konuşma yapmış o komisyonlarda. Fatih'cim hazırsa bir izleyelim mi Abdüllatif Şener'i?
Değerli arkadaşlar, Tayyip Erdoğan belediye başkanı değilken ben milletvekiliydim, grup başkan vekiliydim. Tayyip Erdoğan milletvekili değilken ben Maliye Bakanıydım. Tayyip Erdoğan daha henüz kabineye girmeden önce ben Maliye Bakanlığı yapmış, Başbakan yardımcılığı yapan biriydim. Ve parti kurulurken kendisi dahi bizde lider partisi yoktur. Biz kadro partisiyiz. Biz kadro partisiyiz. Siyasi partiler kanuna göre genel başkan seçmek zorunda olduğumuzdan dolayı ben genel başkanım ama eşitler arasında birincilik gibi düşünün bunu diye kendi ağzından söylemiştir. Bizi kendisiyle eşit görüyor. Ve kabinede de davasını satan bir kadro davasını satmışsa onların peşinde gidenler davasını satmıştır. Dava parti değildir. Dava particilik değildir. Partiyle davanın ne ilgisi var? Hırsızlar ordusuna döndünüz be, hırsızlar ordusuna. Konuşup durma, laf atıp durmayın.
Devamı da var yanlış hatırlamıyorsam. Arkasından AK Partili komisyon üyeleri Abdüllatif Şener'in üzerine yürüyorlar. Bu lafları söyledikten sonra bir dava diye bir mesele var biliyorsunuz ve o dava onların kafasında Erdoğan ne diyorsa, ne istiyorsa, ne talimat ediyorsa kayıtsız, şartsız, sorgusuz tamamını yapmak. Abdüllatif Şener de o noktada patlamış. Diyor ki dava dediğiniz şey ne diyor. İzleyelim, ikinciyi de izleyelim. Ha, ikinci bir video daha var, onu da bulabilirsin. Gene Abdüllatif Şener'in hesabında vardı. Fatih'cim sana göndermiştim ama. Hırsızlar ordusuna döndünüz diyor. Sizin dava dediğiniz şey diyor, e, davasını satan insanların arkasından gitmek olmamalı diyor. Yani particilik değildir dava diyor. Gerçekten ilkeler bütünüdür diyor Abdüllatif Şener. Hakikaten e, çok e, Ciddi bir konuşma. Ee, ben hani beğeniyorum Abdüllatif Şener'i. AK Parti'nin içinde ne olup ne bittiğini çok hızlı görmüş ve e, namusuyla dışarı çıkmış, hızlı bir şekilde dışarı çıkmış ve siyasetteki saygınlığını korumuş isimlerden biridir diye düşünüyorum. Ee, ve Hırsızlar Ordusu çıkışının da cesur bir çıkış olduğunu söylemeliyiz. Yani insanların yüzüne yüzüne komisyonda bunu söylemiş. Aynen Barış'cığım, sert konuşmuş ama doğru söylüyorsun. İngiltere'den katılanlar var aramıza. Hoş geldiniz. Çok sakin bir adamdır, doğru. Hüseyin Bey'in söylediği gibi ben de tanıyorum. Çok çok sakin bir adamdır ama onu da e, çıldırtmışlar hakikaten. E, emeğinize sağlık diyor Berkay. Teşekkür ediyorum Berkay. Şu ikinci videoyu bulamadık herhalde. Fatih dur, onu da hemen üstüne yürümeyi bulamadım dedin. Dur bir dakika. Ben şimdi hemen sana onu gönderiyorum şuradan. <clears throat> Aslında arka arkaya göndermiştim sana. Ee, ama şuradan hemen bulmaya çalışayım. Orada da çünkü oldukça uzun bir konuşma yapıyor. Önemli bir konuşma. Ee, ve gene AK Parti karışıyor. Ha, evet, buldum ben videoyu. Sana gönderiyorum Fatih'cim. E, mecliste Viva Zapata filmini anlatıyor. <laughs> Çok enteresan tabii, yani merkez sağ siyasetten gelmiş bir ismin Viva Zapata filmini anlatması <laughs> komisyonda, hem de gene e, sağ e, e, kadrolara anlatması çok çok ilginç bir durum. E, <laughs> onun için bir dakika, gönderdim sana videoyu. E, buldun mu? Hı? Bulduğunu tahmin ediyorum. O arada beni ekrandan sadece bir, bir on saniye alırsan aynen de bu şu fişi takayım.
Yanlışı varsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın o yanlışların üzerine bir destan yazıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Öğrencilik yıllarımda bir film izlemiştim. Viva Zapata diye. Meksika'daki köylü ayaklanmalarını anlatıyor. İşte despot bir yönetim var. Zapata köylülere önder oluyor. Sonunda yönetimi devralıyor. Aynı bu despot liderler gibi kardeşinin köylülere zulmettiğini görünce onu köylülerin önünde öldürüyor. Ve bir efsane, bir kahraman haline geliyor. Ama sonunda kurşuna diziyorlar, pusu kurup ve cesedi tanınmayacak şekle geliyor, köy meydanına atıyorlar. Herkes tartışmaya başlıyor. Bazıları diyor Zapata ölmüş, bazıları diyor ki Zapata ölümsüzdür. Ölür mü hiç? Ölmemiştir. Yaşıyor, bu ceset de onun değildir. Öldü ölmedi tartışmaları arasında film şu cümleyle bitiyor.
Diyordu ki, güçlü lider zayıf toplumun eseridir. Güçlü toplum güçlü lideri ne yapsın diyor. Demokratik kültür budur. Toplumun güçlü olduğu ve herkesin kendi kimliğinin ve kişiliğinin önemli olduğuna inanan bir rejimdir. Herkes kendisini bir isimde birleştirmeye çalışıyor. Olur olmadık destanlar yazıyor. Ne kadar yanlış varsa doğrudur diye anlatıyor. Bunlar da vazgeçin arkadaşlar. Milletvekili olarak bilelim ki toplum ve bu parlamento güçlü olduğu takdirde ülke düzelir. Ama buranın güçlü olması demek kimseyi kendi üzerinde güç olarak görmemesi demektir.
Evet, muhteşem bir konuşma bana sorarsanız. Büyük bir zevkle dinledim. Ee, hakikaten gerçekten de müthiş bir e, tespit. Elif zaten filmin ismini duyar duymaz belli ki izlemiş, hemen yazmış yorumlara. Güçlü toplumun güçlü lidere ihtiyacı yoktur diye. Mustafa Kemal diyor ki Cumhuriyet'in diyor temeli kültürdür. Demokrasinin de öyledir şüphesiz ki toplumsal kültürdür. Yani biz demokrasiyi içselleştirmediğimiz sürece sürekli bir süpermen, sürekli bir e, efendim aynı anda hem basket atan hem C H P'ye hakaret eden, hem uçan hem kaçan hem öyle hem böyle işte bir e, şey e, bir lider arayışından vazgeçmedikten sonra demokrasiyi de içselleştirip e, kalıcı hale getirmemiz imkansız gibi gözüküyor. Barış'cığım hoş geldin aramıza. E, şimdi evet ben e, bunu söyledim. Bunu söylemiştim ve geçmiş kampanyada da aslına bakarsanız Meral Akşener'in Sayın Kılıçdaroğlu'yla üzerinde teyitleştiği isim bildiğim kadarıyla Sayın Abdüllatif Şener'di. C H P'nin normal koşullarda bir önceki seçimde Cumhurbaşkanı adayı Sayın Abdüllatif Şener olacaktı. E, Meral Akşener de kendisini çok ciddi boyutta destekliyordu. Fakat ön seçimden e, Sayın Muharrem İnce'nin ismi çıkınca sizin de hatırlayacağınız gibi Sayın Kılıçdaroğlu gel bakalım Muharrem çağrısıyla Muharrem İnce'yi Cumhurbaşkanı adayı yapmak zorunda kalmıştı. O köprünün altından çok sular geçti. Bugün Muharrem İnce artık C H P'de değil, başka bir partide, kendi partisinde, Memleket Partisi'nde siyasete devam ediyor. Abdüllatif Şener'in ismi bugün hala Cumhurbaşkanı aday adayları arasında geçiyor mu? Cevap veriyorum, evet geçiyor. Kendisi son derece dikkatle, sükunetle süreci takip ediyor ve bildiğim kadarıyla ismi hala ismi hala telaffuz edilen C H P'liler arasında. Bakın biri demiş ki Abdüllatif Şener'i Ekmeleddin'in Cumhurbaşkanı adayı konulmasını çok isterdik yani. Onun yerine demek istiyor. Evet, sadece siz değil, birçok kişi Abdüllatif Şener'in, Sayın Şener'in birçok kesimden oy alabileceğini düşündüğü için aslında bu ismi desteklemişti. Bu saatten sonra olabilir mi bilmiyorum. Ama <clears throat> şunu söyleyebilirim.
E, ciddi anlamda destekçisi var. Hem e, genel merkezde hem de ittifakın içindeki diğer e, partiler arasında ciddi anlamda destekçisi var.